Patates yemeyi çok severiz ama patatesler yerken biraz dikkatli olmamız lazım. Neden? Çünkü yanlış saklama koşullarıyla ya da fazla bekletildiğinde filizlenen patatesleri tüketmeden önce bir kez daha düşünün. Zira uzmanlara göre filizlenen patateste içerisindeki solanin maddesi ölüme dahi götürecek sonuçlar doğurabilir. Şimdi çok daha bilgi için CNN Türk muhabiri Emrah Çakmak'a döneceğiz. Emrah Çakmak uzman konuğuna sordu. İzleyelim.
Evet, hemen hemen hepimiz evimize patates alıyoruz marketlerden, bakkallardan, birçok yerden ama patates alırken bazılarının filizlenmeye başladığını görüyoruz. Özellikle alt kısımda kalanlarda. Bu filizlenmenin sağlığa bir takım zararları var. Ne gibi zararları var? Bunu konuşacağımız bir yayın konuğumuz olacak yanımızda. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Hüseyin Tapik'le birlikteyiz. Kendisinin özellikle bu filizlenen patatesin sağlığa zararları konusunda bir takım açıklamaları oldu ve çok da izlendi hocam. Sizle birlikteyiz. Dilerseniz size takdim edeyim. Bu filizlenen patates tüketildiğinde sağlığa ne gibi zararları var?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu niçin filizlenir? Belli bir dönem içerisinde her canlı varlık doğasına kavuşmak ister. Filizlendiği zaman ben artık toprağa gitmeyeyim, yeni ürünler çıkartayım ve size yeni patatesler vereyim. Ama bu arada ben böceklerden, mikroorganizmalardan korunayım diyerekten bu filizleri yapar. İşte bu zehirli bir maddedir. Bundaki zehirin adı %95'i solanindir. Solanin çok zehirli bir maddedir. Ve bu sadece filizlenmeye kalmaz, yeşilde bir renk oluşmaya başlar. Dolayısıyla filizlenmiş olan bu patates kendini üretmek için tedbir almıştır. İnsanoğlunda şunu verir. Artık beni toprağa kavuştur, beni yeme. Seni de mahvederimdir. Peki ne yapar biliyor musunuz? Anlatayım mı?
Anlatın hocam.
Anlatayım.
Göstererek anlatın.
Size anlatayım. Bu solanin maddesi hücrelerin membranını bozar. Yani bizi hedefi 12'de vurur. Her türlü hastalık başlar. Sadece bununla kalmaz. Bağırsak geçirgenliği yapar. Bağırsak geçirgenliği yaptığı zaman bütün hastalıklar başlıyor. Otoimmün hastalıklar başlar, kalp hastalıkları başlar, bakar, sinir sistemi hastalıkları başlar. Bakarsınız ki terliyorsunuz, bakarsınız ki ishaliniz var, bakarsınız karın ağrısı. Gidersiniz ya bir şey olmadı, bilemezsiniz bundan olduğunu. Ama bir gıdanın bir noktası bozuldu ise her tarafında ufak tefek bozukluklar vardır. Şimdi solanin bundan sonra bronkospazm dediğim astım gibi şeye daha sonra kollapsa yol açabilir, kalp yetmezliğine sokabilir ve sizi ölüme kadar götürebilir. Sizler de televizyonda görmüşsünüzdür. Bir yurtta bütün çocuklar zehirlendi. Neden oldu? Solaninde ne oldu bu?
Ayrıca evet ama insanlar bunu tabii az yedikleri için, az tükettikleri için, hani öyle ciddi şeyler olmadıkları için bunu çok fazla bilmiyorlar.
Bu kadar tehlikeli mi hocam?
Ayrıca asetilkolin esterazı inhibe eder. Asetilkolin esterazı inhibe ettiği zaman astım gibi hastalıklar, kalpte önemli problemler sonunda komaya kadar gidebilirsiniz. Sakın şuna aldanmasın insan, biz köyümüzde tüketiyor, olmuyordu, etmiyordu. Evet, biz de küçüklüğümüzde yemişizdir. Ama bunun miktarıyla önemli. Bir de bunun iç kısımlarında solanin çok az olur. Yani burada bu zaten size sinyal veriyor. Beni kimse dokunmasın, ben üreyim, üreyim, üreme şeyini getireyim. Onun için zehirlidir bu.
Hocam bir kestiğimizde içini bir görebilir miyiz acaba?
Şimdi burada bakın, bu daha yeni yeni çıkmış.
Örneğin.
İçinde fazla bir şey göremezsiniz. Bunlar tahlillerle ve bir sürü araştırmalar var. Solanin miktarına kadar mesela patatesin birçok cinsleri var. İşte ne agri, şu bu falan. Bunlara göre yapılmış o kadar güzel deneyler var ki.
Hocam bir tanesini örneğin bir şöyle bir yayında göstermek anlamında.
Evet.
Dilerseniz şöyle bir tanesini bir keselim.
Evet, keselim mesela burada ama şimdi bu patates henüz daha yeni yeşillenmiş, yani yeşillenmemiş henüz bile. Bundaki tehlike daha az. Yeşillendiği zaman, bu daha fazla büyüdüğü zaman tehlike daha fazla.
Peki hocam neden yeşilleniyor?
Neden yeşilleniyor? İşte burada solanin maddesi patates kendini korumaya alıyor. Etraftan gelecek bördü, böceği, mikroorganizmalardan kendini korumak için bu zehirli maddeyi salıyor. Bu zehirli madde onun tekrar üremesini sağlıyor.
Acaba fazla kaldığında mı bu bilgileri de vermiştiniz?
Onu da hemen söyleyeyim. Kalmamak için ne yapacağız? Saygıdeğer üreticilerimiz bunun topraktan sonra karanlık alanlarda 4-6 derecede belli nemli ölçülerinde, onun Tarım Bakanlığı'nın bir takım şeyleri var. Bu şekilde saklamaları. Lojistik de çok önemlidir. Taşıma şartları zedelenenlerde de bunlar çabucak gelişebilir. Ama en önemlisi bu satış reyonlarında, depolarında bunların karanlık alanlarda üzeri siyah bir çarşafla örtülmesi, dışarıya çıkarttıkları zaman yine siyah bir çarşafın altında ama ön kısmı hani böyle insanlar görsün diyerekten böyle 3-5 tane koyabilirler. Bu şekilde yaptığımız zaman bunlar kolay kolay bir şey olmayacak. Size dahasını söyleyeyim. Özel bir kimyasal madde burada kloropuran diye çok da şu anda hatırlayamadım. Bir madde kullanıldı. Bunlar bozulmasın, böyle olmasın diyerekten, ama bu insan sağlığını tehdit için vazgeçildi. Şimdi özellikle karanfil yağı, nane yağı depolara koyulduğu zaman bunların yeşermesini geciktiriyor. Ya bir de insaf, yıl 12 ay biz bunu tüketiyoruz. Bırakın da biraz toprağa karışsın. Peki biz bunu israf edelim mi? Hayır. Bunu keser toprağa korsun. Bir toprakta burada Bir tane sen korsun. Hatta şu bir parçasını koy, bir parçasını bunu 8'e 10'a böl.
Yeniden patates alalım.
Bir patates dikerse 15-20 patates alırsın. Dünyanın en zengin insanda mutluluğu o kadar parada değil. Bir patates ekip de 10-15 tane patatesi aylar sonra topladığında bulmuştur. Peki daha da kötü bir hale geldiyse kompost gübre yapılır. En iyisi bu duruma düşmemektir.
Çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler aktardınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Hüseyin Tapik'le birlikte bu yayını gerçekleştirdik. İşte evlerimizde olan filizlenmeye başlamış patates ne gibi sonuçlar doğuruyor? Teker teker hocamızla birlikte anlattık. Sözü bulunduğumuz noktadan tekrar merkeze bırakalım.